I'm on a sugar crash, I ain't gonna fucking cash. Maybe I should take a
Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yanlış hatırlamıyorsam on Mart ve on bir Mart arasında yeni sunucu açılmadan önce e, Anadolu'da oynayan bir oyuncuydum ve ban yedim harici yazılımdan. Şu an önümüzde gördüğünüz neymiş şu adamın adı? Vedu Pueki isimli arkadaş harici yazılım değil. Gördüğünüz gibi mükemmel farmlıyor. <laughs> Harici herhangi bir yazılımı yok. Ama e, benim yüz beş seviye bağış çarlarım, e, bunlar harici yazılım. Hepsi pata küte pata küte banlanıyor. Süper. Süper. Bu adam hile değil ama benim yüz beş seviye <laughs> ormanda orman metni kesen hesabım harici yazılım. Çok güzel. E, chat blocker sisteminde bir hata olduğunu Point Blank oyununun yöneticileri de yazmış. Bandicam gibi uygulamalar e, sıkıntı yaratıyormuş oyun içerisinde. Video alma programları. E, biz bunu Gameforge yöneticilerine sorduğumuzda, yani Türkiye yöneticilerine sorduğumuzda işte harici yazılım denip geçiliyor. Bakın arkadaşlar. Kanay Kanay bir şey bir şey bir şey ismini görüyordur şurada yönetici olan arkadaş. Bakın bu da öyle aynı şekilde hile, e, görüyorsunuz. Yani bunları artık banlar mısınız? Yoksa ben böyle bir video çektiğim için bana sınırsız mı ban atarsınız? Ben onu bilemiyorum artık. E, emin de değilim çünkü. E, ama ben size gene bakın bu arkadaş da hile. Ben size gene şöyle göstereyim. E, ben çok üzülüyorum gerçekten benim gibi. Bakın bu arkadaş da hile. Ee, ben çok üzülüyorum benim gibi ban yemiş insanlar için. Çünkü hakkımızla oynamaya çalışıyorduk biz genel olarak oyunu. Ee, lakin bu pek mümkün olmadı. Ee, bize <laughs> buna bir imkan vermediler. Ben herhangi bir harici yazılım kullanmıyorum. Bilgisayarım, iş bilgisayarım. Ee, hem Excel dosyalarım var, hem oyunum var. Onun dışında bir de küfür ve hileciler için bulundurduğum Bandicam var. Ee, bunun dışında herhangi bir uygulama yoktu bilgisayarımda. Ee, lakin buna karşın ban yedim. <clears throat> Ticket sistemi, yani mail geldiği zaman, ban yediğiniz zaman arkadaşlar ticket atabiliyorsunuz. İşte şöyle şöyle haksız bir ban olduğunu düşünüyorsanız ticket atın diye. E tamam atalım dedik. E, Attım ticket sistemine. Ee, çok da güzel yazdığımı düşünüyorum. Ne onları rencide ettim, ne kendimi küçük düşürdüm, ne de benim gibi ban yiyen arkadaşları küçük düşürdüm. <clears throat> Ee, hepsine yazdım. Bir saniye. Ha. Hepsine yazdım. Ee, ama maalesef bana sistem otomatik bir cevap verdi. Herkese verilen cevap. Arkadaşlara yazdığımda da böyle böyle ban yedim arkadaşlar dediğimde hepsi zaten çok şaşırdı. <laughs> Hepsi benimle beraber oynayan arkadaşlar. Bir mailim komple ban yedi ve harici yazılım olarak bunun içinde yüz beş seviye hesabım, lonca, bağış çarlarım falan vardı. Ee, onun dışında mesela şey var. Ee, ya madem ben harici yazılım kullanıyorum ve chat blocker bunu gerçekten yüzde doksan dokuz olarak düzgün e, çekti. Ya peki soruyorum, benim şamanım başka mailde, birkaç tane bağışçarım başka mailde, ninja hesabım başka mailde. Yani o zaman bunların da bir yaptırımı olması lazım. Ya velev ki ben harici yazılım kullanıyorum gerçekten. Ben gerçekten kullanıyorsam bunu, ya dört gün verilmemesi gerekiyor zaten. Ya mesela şu adamın dört gün yememesi lazım. Bak, toplamış her şeyi. Bu adam dört gün yememeli mesela. Ya bu adam çatır çutur hile. Yani ben oyun yöneticilerine insanların forumda sorduğu soruları gördüm. Hatta isterseniz gelin hep beraber bakalım. Yani e, bu videoyu ticket sistemine de atacağım. Büyük ihtimalle izlenmeyecek ama olsun, atayım. E, Koma'nın burada yazdığı bir mesaj vardı. Burada mıydı? Bir yerdeydi. Ya biz adama şey soruyoruz yani Koma'ya açmaya gerek yok şimdi. Ayaküstü gene sinirlen. Ya biz Koma'ya diyoruz ki ya değerli topluluk yöneticisi, ya madem böyle bir şey var, biz harici yazılım kullanıyoruz ama benim gibi olan insanlar şunu soruyor. Ya biz kullanmadık da ya bilgisayarda olan bir program varsa programları söyleyin. Ya biz ona göre programları silelim. Yani biz oyuncular olarak bu inisiyatifi de alıyoruz. Yani sonuç olarak LoL oynayan bir adam harici yazılımdan sadece hile kullanırsa ban yiyor. Yani ben LoL gibi bir oyunda ekstra böyle hiçbir şey yapmadan ban yiyen bir insan görmedim. <clears throat> Ya da Counter Strike'da. Bazen Counter Strike'ın Overwatch mıdır nedir her neyse. Onda ban yiyenler denk gelebiliyor. Orası apayrı bir konu ama ben gerçekten hani görmedim. <clears throat> Arkadaş şuraya bak ya. Yani şuraya bak. Bu yeni açılmış bir server. Server'ın içinde yani normal adam yok.
Gerçekten inanılmaz. Ee, ben de küçük bir oyunda moderatörlük yaptım. Ee, benim moderatörlük yaptığım oyun Rus bir siyaset oyunuydu. Ben de e, yönetim ekibindeydim. Çok uzun süre Türkiye bölümünün moderatörlüğünü yönettim iki sene boyunca. Ama hiçbir zaman e, Türk oyuncuları Ruslar karşısında ezdirmedim. E, biz şu an Gameforge karşısında eziliyoruz ve bizim sesimizi duyan, sesimizi çıkartabileceğimiz kimse yok. Anlıyorum topluluk yöneticisinin de e, tabii ki onun da e, yapabileceği bir şey yoktur. Banlar Almanya'da atıldı diyor. Lakin e, başka oyuncular da Discord üstünden e, konuştuğum yabancı oyuncular da bu haksız ban suryası, e, fulyasına katıldıklarını söylüyorlar. E, onlar da bir açıklama yapamıyor tam olarak. E, daha önceki Koma'nın, yani ben bir senedir oynuyorum, Derin Darbe'yi tanımam etmem. Onun açıklamaları bu chat blocker hakkında bir şey yayınlamış sanırsam YouTube'da. Onlara baktım. Ee, yani bir arkadaş çok da güzel detaylı anlatmış orada. Durum nedir, olay nedir? Bunların hepsini çok güzel anlatmış. Ee, Derin Darbe'de adını hatırlayamadım şimdi adamın. O da çok güzel bir açıklama yapmış. Yani nedir, nasıl çalışıyordur falan filan. Ben Bandicam'in gerçekten hile olarak algılandığını dün öğrendim. Yani şimdi şöyle bir şey de var. Yani size soruyorum sayın topluluk yöneticim. Siz gerçekten Gameforge'a bir mesaj atın. Deyin ki ya bizim kullandığımız chat blocker sistemi haksız banlar atabiliyor. Hadi diyelim yüzde doksan beşi haklı, yüzde beşi haksız. Ve yüzde beşi haksız olduğu için bu adamlar bir daha oyunu oynamıyor. Ve biz buradan para kaybediyoruz. Biz buradan para kaybettiğimiz için acaba şu chat blocker'ı yapan adamlarla ya bu programın, bu yazılımın sahipleriyle bir görüşüp sorsak mı? Neler yapılmalı, neler yapılmamalı diye. Yani bunu sormak zor değil ve bunu düşünmek de zor değil. Ve ben şunu gerçekten anlayamıyorum. Ya bizim, bize hala harici yazılım kullanıyorsun diyen yöneticiler var. Ya arkadaşlar, değerli yöneticilerim, biz kullanmıyoruz. Açın bakın log kayıtlarıma. Kimse hile kullanmıyor bizden. Yani ben kendi adıma konuşayım. Benim tanıdığım insanlar da ban yedi. Ya bu adamlar <laughs> emeğiyle farm yapmaya çalışan adamlar. Karakter açılmamış hesap ya nasıl hile kullanabilir? Nasıl harici yazılım olabilir? Ya chat blocker beni banlıyor. Peki bu adamı niye banlamıyor? Ya bakın şuna bakın ya. Bu adam niye banlanmıyor? Madem ben banlıyorum, bu adam niye yemiyor? Ya chat blocker gerçekten düzgün çalıştığına emin misiniz?
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Ben e, dün akşamdan beri sürekli araştırmaktan, chat blocker yazılımının hangi firmalara ait olduğundan, e, belirledikleri kara liste programlara bakmaktan yoruldum. E, tek isteğim güzel vakit geçirmek istediğim bir oyun olduğunu düşündüğüm Metin ikide güzel vakit geçirebilmekti. E, lakin bu pek mümkün olmadı. Bir sene boyunca sorunsuz, e, herhangi bir yönetime karıştırmadan e, oyunuma devam ettim. Ama bu ban furyasında e, dediğim gibi yüz beş seviye çok güzel bir hesabım banlandı ki ben e, yakın arkadaşlarıma söylemiştim, e, oynadığım abilerime, ablalarıma. E, işte Metin ikide artı basma videoları falan çekecektim. Öyle gün içerisinde canım sıkıldığı için. E, maalesef pek olanak sağlanmadı. Artık e, artı basma falan videosu da çekmem. Yani bu saatten sonra kendi hakkımızı, bakın bunun ismini almamıştım ben sanırım. Şimdi ben zaten bunu ticket sistemine de yolladığımda kaçıncı dakikada hangileri hile onları da yazacağım. Banlayacaklar büyük ihtimalle bir iki gün sonra. Ama bu arkadaşlar tekrar e, açacaklar hilelerini. Çünkü chat blocker sistemi gerçekten hileleri algılamakta yetersiz. Yetersiz. Hile olmayan insanları algılamakta on numara, hile olanları algılamakta sıfır. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Durun şunların da videosunu alalım. Bakar mısınız ya? Bakın, ağzımı bozmak istemiyorum yani. Kimseye küfür etmenin bir mantığı yok. Ama şuraya bakar mısınız? Yani bizim gerçekten çocuklukta oynayıp e, severek oynadığımız oyun bunu hak etmiyor. Bu oyunculara böyle olmasını hak etmiyoruz. Bakın arkadaşlar, adamlar tıkır tıkır.